Covid-19 salgınının bir nedeni de küresel ısınma olabilir mi? Salgın problemlerine girişmeden önce ya da salgın sorununa girmeden önce özellikle bir problemin altını çizmemiz gerek. O da küresel ısınmaya bağlı iklim değişimi problemi. Sebebine gelince insan yaşamı için önemli olan birçok süreci iklim değişimi, küresel ısınmaya bağlı iklim değişimi tehlikeye sokmakta. Örneğin nitelikli gıda elde edilmesi iklim değişimine bağlı olarak zorlaşmış durumda. İçme suyu tehlikeye girmiş durumda, tehdit altında. Artan insan nüfusuna bağlı olarak küresel ısınmanın etkisiyle insanlar barınacak yerler aramaya başlıyorlar ama bununla ilgili de küresel ısınmanın getirdiği bir takım zorluklar var. Bunlar da aşılamıyor. Ama küresel ısınma problemine gelinceye kadar küresel sağlıkta bir takım ilerlemelerle elde ettiğimiz bu süreçlerin tamamı iklim değişimi problemiyle bir anda yerle bir olabiliyor. Örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine baktığımızda 2030 ile 2050 yılları arasında küresel ölçekte iklim değişimine bağlı olarak bir takım salgınların ortaya çıkabileceği, belki 250 bin insanın bundan olumsuz etkilenebileceği, çeşitli ölümlerin görülebileceği öngörülüyor. Şimdi bugün yaşadığımız probleme geldiğimizde, Covid-19 salgınına geldiğimizde buna benzer bir durum ortaya çıkıyor. Sonuçta Dünya Sağlık Örgütü'nün belli öngörüleri esasında karşımıza çıkmaya başlamış durumda. Neye göre? Bana göre küresel ısınmanın getirdiği iklim değişimi probleminin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bunun nedenini biraz daha açabiliriz. Bu problem Çin'de ortaya çıktı. Çin bugün dünyanın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi. Yaklaşık toplam dünya nüfusunun %18-20'si Çin'de yaşıyor. Ve buradaki yaşayan insanların barınacak yere ihtiyacı var. Buradaki yaşayan insanların belli ölçüde beslenmeye ihtiyacı var. Ve Çin belli ölçüde de dünyaya hizmet eden ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla bunları dikkate aldığımızda artan insan nüfusu, barınacak yerlerin açılması, artan insan nüfusuna bağlı olaraktan barınacak yerlerin açılmasıyla beraber ortaya çıkan habitat degradasyonu, bu degradasyonun getirdiği olumsuz etkilerle küresel ısınma probleminin tetiklenmesi, bu arada küresel ısınma problemine bağlı olarak bazı canlıların dağılımlarını değiştirmesi ve insan popülasyonlarının da bu canlılarla bir anda karşı karşıya kalmaları, değişen dağılımlar sonucunda ya da bu canlıların ortamlarına barınak yeri oluşturmak için, yeni barınak yerleri açmak için bu canlıların ortamına insanların girmeye başlamasıyla bu canlılarla karşı karşıya kalmasıyla beraber bir takım problemlerin ortaya çıkması söz konusu olabiliyor. Ve her bir canlı, doğada biyoçeşitliliğin her bileşeni olan her bir canlının da kendine özgü bir patojen zenginliği var. Kendi vücudunda bir takım mikroorganizmaları, bir takım virüsleri barındırıyorlar ve bunlarla insanlar hiçbir zaman karşı karşıya kalmamış olabilir.
Karşı karşıya kaldığımızda, bu canlıları yemeye kalktığımızda, bunları bir gıda materyali olarak kullanmaya başladığımızda ya da bu canlılardan bir şekilde bu patojenleri, bu mikroorganizmaları aldığımız zaman, kendi vücutumuza girdiği zaman biz de bir takım problemlere yol açabiliyor. Hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bu hastalıklar salgın durumuna ulaşabiliyor. Aynı bugün olduğu Covid-19 probleminde olduğu gibi ve bir anda bütün dünyayı etkileyebiliyor ve pandemik bir durum ortaya çıkabiliyor. Bunların hepsini yan yana koyduğunuzda en başta sorduğumuz sorunun cevabını esasında belli ölçüde vermiş oluyoruz. Küresel ısınma Covid-19 salgınının, bugün yaşadığımız bu büyük ölçekli salgının bir sebebi olabilir mi? Ben bu anlattıklarıma bağlı olarak olabilir diyorum. Ve buna bağlı olarak da yine buradan çıkartacağımız sonuçlardan bir tanesi, asla unutmamamız gereken sonuçlardan bir tanesi, ilerleyen dönemlerde yine bu tür problemlerle karşılaşmayalım diye küresel ısınmayı önemsememiz, iklim değişimini önemsememiz ve doğaya birazcık daha dikkatle bakmamız, daha saygılı olmamız zannediyorum yaşam kalitemizi artıracak adımlardan bir tanesi olacak.